Şu anda AKP iktidarı hoş gördüğü ölçüde, tolere ettiği ölçüde, hatta kimi zaman onları teşvik ettiği, kayırdığı ölçüde cemaatler varlar. Önlerine engel çıkarttığı ölçüde de yoklar, zorlanıyorlar. Şu anda Türkiye'deki değişik İslami cemaat ve tarikatların içerisinde ezici bir çoğunluğu devletle uyum içerisinde ve Erdoğan yönetimine biat ederek varlığını sürdürüyor. Ona rağmen olan birkaç yapı söz konusu, onların içerisinde Süleymancılar, ki onlar kendilerine Süleymanlılar diyorlar ama Süleymancılar e, tabiri bence daha doğru. Süleymancılar ya da Nurculuğun Yeni Asya kolu gibi e, yapılar dışındakilerin büyük bir kısmı şu anda Devletle uyum içerisinde onun çizdiği alanlar içerisinde hareket ediyorlar. Devletle uyum içerisinde olmayan Erdoğan'a e, Erdoğan'ın dediklerini yapmayan diyelim yapılar ise zorlanıyorlar. Başlarına kimi zaman engeller e, çıkartılıyor önlerine, kimi zaman da e, diğerlerine diğerleriyle eşitsiz bir rekabet yürütüyorlar.